Evet, merhabalar boğalar. Hoş geldiniz. 13 Ocak haftası aşk hayatınıza bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım olası neler yaşanabilir. Evet. Açılımlarımız olası ve tahmini. Haydi bakalım. Temelde ne olabilir? Bakalım gelecek olan diğer kartlara. Sevgili boğalar için. Şuraya bir kart daha alalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi kılıç onlusuyla açtık. Kılıç onlusunu zaten hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Biraz böyle sıkıntılı bir karttır. Şimdi ama iki türlü yorumlayabiliriz bu kartı. Şimdi gelen kartlarla beraber. Birincisi, ben zaten ölmüşüm, derbeder olmuşum diyen arkadaşlarım için. Burada sizi ayağa kaldıracak bir aşk ihtimali olabilir arkadaşlar. Her şey üzerime geliyor. Artık bıktım, sıkıldım, her şey üzerime yığılıyor diyen arkadaşlar için. Zaten şu anda o moddayım diyen arkadaşlar için bir iyileşme olabilir. Sizi ayağa kaldıracak bir etken olabilir. Hah, sonunda başardım, bunu da üzerimden attım yani diyebileceğiniz bir aşk ihtimali gelebilir. Aşk ihtimali gelmese bile arkadaşlar bu moddan çıkacağınız gözüküyor bir şekilde. Bu kendini sevmek olabilir. Kendini ayağa kaldırmak olabilir. Yani öyle bir şey olacaktır ki ayağa kalkacaksınızdır. Anlatabiliyor muyum? O moddan çıkacaksınızdır, silkeleneceksinizdir. Ya da gerçekten birileri sizi ayağa kaldıracak bir hamle yapacaktır, karşınıza çıkacaktır gibi bu etmenler var arkadaşlar. Şimdi bir diğer konuda ilişki yürütmeye çalışanlar, biriyle ilişki kurmaya çalışanlar, bağ kurmaya çalışan arkadaşlar. Mesela çok uğraşıyorum onunla beraber olmak için. Amacıma bir türlü ulaşamıyorum diyenler olabilir. Şimdi belli bir kısım belki bu amacına arkadaşlar ulaşacak olabilir, belli bir kısım ulaşamayacak olabilir. Bunu niye böyle söylüyorum? Çünkü kılıç onlusundan sonra gelen kartlarla beraber yorumlarsam belli bir kısım diyor ki ayağa kalkacak. Belli bir kısım ayağa kalkamayabilir şöyle. Hani bıktım artık uğraşmaktan deyip, yani yıldım diyebilir. Hani bıktım uğraşmaktan, peşinde koşturmaktan, çaba sarf etmekten yoruldum deyip arkadaşlar üzerime üzerime geliyor. Belki burada bakın kılıç nereden çıktı? Bir değnek onlusu onlar geliyor size.
Değnek onlusu ilişki sorumluluğu almak demek. Belki ilişkinin sorumluluğu tek bir kişinin üzerinedir. Artık bıktım, yıldım durumu var arkadaşlar. Bıkabilirsiniz. Belki bir şeyleri kestirip atabilirsiniz bazılarınız için. Çünkü herkesin ilişki tipi farklı. Kimileriniz de uğraşır uğraşır belki sonunda karşı tarafı yola getirir. Hani bu kadar uğraştım ama bak sonunda hani karşı taraf yola geldi. Ekmeğimi çıkartabildim, bu kişiyi yola getirebildim. Ya da artık ikimiz sorumlulukları paylaşıyoruz. Bitiktim, bitmiş durumdaydım ama başardım. Durumu da olabilir arkadaşlar. O yüzden diyorum, herkesin içinde bulunduğu durum farklı. Herkese aynı şekilde etki etmeyebilir bu söylediğim. <clears throat> Şimdi bu konunun üzerindeki negatif etkiye baktığımda bakın değnek yedilisi. Değnek yedilisi burada bir mücadele. Bakın burada git diyor. Lütfen gelme. Canımı sıkıyorsun. Canımı yakıyorsun. Durumları var. Negatif etkiler bunlar. Bir tartışma, mücadele. Burada çevreyle mücadele olabilir. Kişinin kendisiyle, partnerin kendisiyle mücadele. İlişki kurmak istediğiniz kişiyle alakalı mücadele kartı aslında buradaki negatif etki oluşacak olabilir. Yani bu durumun oluşmasındaki negatif etki bu tartışma, mücadele, çevreyle ya da kişiyle mücadele olabilir arkadaşlar. Şimdi burada pozitif etki de net kararların alınacak olması. Kılıç kralı arkadaşlarım net bir karar aldım demek. Yani burada pozitif anlamda da olabilir, negatif anlamda da olabilir burada. Alınacak net bir karar var. Kafanda, insanın kafasındaki, partnerinizin kafasındaki düşüncelerin netleşmesi olabilir. Netleşti kafamda her şey. Artık bulanık bir kafam yok, bulanık düşüncelerim yok ve netleşti. Bu ne demek? Sizin çabalarınıza karşı taraf ya olumlu yanıt verecektir ya olumsuz. Yani şu anlamda söylüyorum. Çok uğraştınız, uğraştınız diyelim. Sonunda karşı tarafla alakalı net bir cevap alacak olabilirsiniz. Karşı taraf size net bir şekilde evet senin çabanı görüyorum ve kafamda netleşti ve sana şunu şunu hissediyorum diyebilir. Bu cevap pozitif ya negatif de olabilir arkadaşlar. Onu demeye çalışıyorum. Yani bu netleşme kartı. Zaten hafif soğukluk da vardır bu kişide. Çok duyguları çalışmayan biridir. İkizler, Kova, Terazi burcu olabilir arkadaşlarım. Şimdi sizin üzerinize yarattığı duygu bir kılıç sekizlisi. Bakın. Kılıç sekizlisi aslında birazcık kendi kafanda, insanın kendi kafasında kurması, kendini bir yere sıkıştırması anlamına geliyor. Çok kılıç kartları geldi. Ne yapacağımı bilemiyorum enerjisi oluşacak olabilir sizde üzerinize yarattığı duygu. Ya da kendi içimde korkularım var, kafamda yarattığım korkular hareketimi engelliyor. Kişinin ne demek istediğini, ne yapmak istediğini ve planlarını anlayamıyorum. Bu da benim hareketlerimi kısıtlıyor diyebilirsiniz. Biraz kısıtlılık yaratabilir üzerinize duygu olarak arkadaşlarım. Şimdi ne olabilir bu kişiyle alakalı? Ne yaşanabilir diye baktığımızda arkadaşlar Şuraya bir kart alacağım. Bir kılıç altılısı enerjisi geliyor. Şimdi kılıç altılısı enerjisi şimdi pek çoğunuz barışma yaşayabilir. Yani dedim ya, belli bir kısım yani çabaların sonucunu alacaktır. Ben hep işte sorumluluk alıyorum ya da ben uğraşıyorum muhabbetinden sonra barışma yaşanabilir. Kılıç altılısı belki ayrıysanız bir barışma. Sonrasında çünkü bir kupa altılısı geliyor ve Lovers kartı geliyor arkadaşlar. Burada bir seçim yapmak var. Bir şeyleri tekrar alevlendirmek ve düzeltmeye çalışmak söz konusu olabilir. Netleşme budur. İlişkilerinde sorun yaşayanlar ya da karşı tarafa kendini anlatamayanlar için bir şeylerin düzelebileceği gözüküyor. Sizin burada yapmanız gereken şey nedir diyor. Belki de kendi iç huzurunuzu bulmanız gerekebilir. Bir aziz kartı gelmiş. Burada bir yoga yapan biri var arkadaşlar. Danışmanız gereken birileri olabilir. Tavsiye almanız gereken birileri olabilir. Bunun dışında kendi içinizde iç huzurunuzu bulmak, kafanızdaki kötü düşüncelerden arınmak gerekebilir gibi duruyor. Evet, biraz dinleyin kendinizi, uyuyun. Hep böyle gözünü kapatan ve şey yapan. Ha bakın burada bu kartı çok severim ben. Bazı arkadaşlarımız kendi görünüşüyle alakalı sorun yaşayanlar, acaba beni beğenmiyor mu? İstediği gibi biri değil miyim? Görünüşünde sorun arayan arkadaşlarım için lütfen görünüşünüze takmayın, bu olayın yani tiple onunla bununla alakası yok diyor. Yani bu tip şeyleri belki kafaya takmak. Kafaya takıyorsanız arkadaşlar, takanlar varsa en azından öyle olmayın diyor. Evet. Şimdi burada bir time apart var tabii. Time of separation. Burada sanıyorum belli bir kısım arkadaşım, ben şöyle hissediyorum. Dedim ya bir şeyleri çözeceksiniz ama kılıç altılısı enerjisi şöyle olabilir. Biraz ayrılık geçirebilirsiniz. Biraz kopabilirsiniz. Biraz bir kafa dinleme ama sonra birleşme olabilir. Yani kafayı toparlamak için biraz uzaklaşma, sonra birleşme olabilir. Kartlar çünkü bir süre bir ayrılık veriyor. Ya da ayrıysanız bir araya gelme de olabilir. Zaten ayrıyız diyorsanız ayrıysanız bir araya gelme olabilir. Ayrı değilim diyorsanız bir süre ayrılık sonra tekrar barışma olabilir. Bu kişiye karşı aranızda tabii ki bir gerçek aşk, gerçek sevgi enerjisi var. Ve kolay kolay da kopabildiğiniz biri değil gibi duruyor. Peki. Böyle gözüküyor arkadaşlarım boğalar için. Umuyorum ışık tutmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.